M.ZÜLFİ TAN, Doğru Haber. Haydi koş gel, camiler seninle güzel. Yaz tatilinin girmesiyle cami ve Kur'an kursu çalışmaları da başladı. Gerek Diyanet gerekse diğer kurslar bu tatilde çocuklarımıza Kur'an dersi ve diğer dini ilimleri vermek için canla başla çalışıyorlar. Allah emeklerini zayi etmesin. Diyanet'in bu alanda çok güzel çalışmaları var. Sadece yaz tatilinde de değil, yıl boyunca da bu faaliyetler devam ediyor. Şu anda istenilen seviyede olmasa da başlangıç için güzel çalışmalar. Allah say ve gayretlerini arttırsın, çalışmalarını bereketlendirsin. Tabii dediğim gibi sadece Diyanet değil, bütün kurum ve kuruluşlarıyla diğer cemaat, tarikat ve dernekler de bu alanda çalışmakta, say ve gayretlerini ortaya koymaktadır. Dolayısıyla biz ebeveynlere düşen bu konudaki hayırlı hizmetlere destekte bulunmak, imkan varsa bizatihi bu konuda cehd sarf etmektir. Çünkü biz biliyoruz ki ağaç yaş iken eğilir. Çocukların dimağı tazeyken onlara bu bilgiler verilmeli, kavratılmalı. Bu alanda güzel bir temel alan neslimiz İnşallah gelecekte sağlam bir binayı da üzerine inşa edecektir. Bugün en çok muzdarip olduğumuz konuların başında gelen toplumsal yaralarımızın temelinde zamanında bu konudaki çalışmaların engellenmesi ve yasaklanması var. Bu ladini rejim insanlara dinlerini öğrenmelerini ve yaşamalarını yasaklamıştı. Yetişen nesil din ve diyanet eğitimi almamış, gelenek ve göreneklerden uzak, modern bir ahlak anlayışıyla yetişmiş olması bugün ne yazık ki intihar, tecavüz, sapkınlık ve doyumsuzluk gibi yan etkilerle kendini göstermiştir. Bunun bir daha olmaması için yaz çalışmaları ve yıl boyu yapılan faaliyetlere iştirak etmeli, ailece çalışmalarda bulunulmalıdır. Cami merkezli manevi bir atmosferde, ruhani bir kemalatla çalışmaları canla başla yürütmeliyiz. Dikkat ettiyseniz toplumu camiden uzaklaştırmak isteyenler insanları eğlence, festival, konser ve meyhanelerde toplamak istiyorlar. Oralarda ifsat edici faaliyetlerle gençleri ve toplumu bozuyorlar. Değerlerinden uzaklaşmış, haz düşkünü, nefsinin esiri bir toplum oluşturma gayretindedirler. Camiler toplumun manevi kaleleridir. Bu kalelere girenler Allah'ın hıfzu emanındadırlar. Bu korumaya hepimiz ailece ihtiyaç duyuyoruz. Bunun için haydi çocuklar camiye ve haydi aileler camiye. Haydi koş gel, camiler bizimle güzel.